Evet. 38. sorudayız. Bakın bunlar verdiği açılar dar açı değil, geniş açı. Burada sıralamanızı çok kolay 120, 150 diye yazın. Gidin yerlerine. Sağlam iş yapın. Yani ikinci bölge, birinci bölge gibi değil. Ona göre yerine yazıp sıralayacaksınız. Hepsi bu. Onu da geçtik. Şimdi sıralamalar gayet kolay. Tek bir mantığı vardı. Bakın şurada bir 47. soru var. Yine bu çember çizeceksiniz bak. Şimdi ne diyor sana? ABC dik üçgeninde, ha bunda değil pardon. AC CB'ye dikmiş. Hemen bir tane AC ABC üçgeni çizeyim. A B C. AC ile CB birbirine dik. Tamam. CAB CAB açısının ölçüsü 65'miş. Bu da tamam. BC uzunluğu da 1'miş. Bak kimi sorarsa sorsun. Senin bir tane açın var. Bir tane de kenar uzunluğun var. İstediğini bulabilirsin. Kimi sormuş abi? Yani hipotenüs uzunluğu. Bak 65 var. Karşısı 1 var. Sana neyi soruyor hipotenüsü? Karşı hip ilişkisini. Kimde kurarsın? Kimde? Sinüste tabii ki. Sin 65'i yazıyorum ben mis gibi. Ne olacak? Karşısı 1. Hipotenüs uzunluğum AB. Tamam. Bunları yer değiştir. AB mesafesi ne olur? 1 bölü sin 65 olur. 1 bölü sin neydi? Kosekant. Kosekant 25. Bu kadar. Az önce dediğim soru şuydu. Bak bak bak. Soruya bir bak. Ne diyor? 48. sorudayım. Başlangıç noktası O'ymuş. Dik koordinat sisteminde A kotanjant 65'e 1, B kot 48'e 1 noktaları verilmiş A, B açısı. Bak çizmezsen bunu yapamazsın. Çizeceğim. Kot diyor bak. Kot, bura kos. Bura kot. Şimdi ben B noktasını yapmak istiyorum. Bak açısı ne bunun? 48. Hop şuraya 48'lik bir açı yaptım. Bitim yeri kotanjant eksenim. İşte şurası B noktası. A'yı da siz düşünün. Kot 65'e 1 diyor. Bak 65 derecelik açı geleceksin.
C için de burası. Şimdi 65 ise tamamı şu aradaki açıya ne kalır? Bu aradaki açıya 17 kalır. Zaten sana neyi soruyor? Zaten sana neyi soruyor? Şurası A pardon. A, O, B'yi soruyor. 17'yi soruyor yani. Neyi soracak başka? Nasıl bulalım? Evet. Bakın şimdi sorulara baktığımız zaman 42 ve 45. sorularda sadece düzenleyeceksin. Tanjanta sin bölü kos, kotanjanta kos bölü sin, sekanta 1 bölü kos, kosekanta 1 bölü sin yazıp düzenleyeceksin. 45. soruda da bak ne var? Kos var. Evet. Ne var? Kos var. Kos var, sin var. Şu bozdu. Bak 1 eksi sin kare değil mi şu ikisi? 1 eksi sin kare değil mi? 1 eksi sin kare kim? Kos kare. Orası kos kareymiş. Yanında da 2 kos kare var. Ne oldu o zaman burası? 3 tane kos kare paydan. Payın ne? Kos. Bunları sadeleştirirsen ne olur? 1 bölü 3 kos olur. 1 bölü kos ne? Sekant. Sekant bölü 3 olur cevabımız. Değil mi? Evet. Şimdi bak. 40 ve 43'te aynı olay var. 43'ü çözeceğim ben. Tanlı ve kotlu bir ifade var. A ile B arasında ilişki soruyor. Şıklara bakın, tan kot yok ki. Sen burada ne yapacaksın? Tanjant ve kotanjant çarpımı 1 değil mi? Amacın tanı yalnız bırakmak, amacın kotu yalnız bırakmak ve ikisini çarpmak. Yani burada tanjantı yalnız bırakırsam ne olacak? Tanjant alfa. Şu 1'i karşıya attım. A eksi 1. Burada kotu yalnız bırakacaksan ne olacak? Bunu buraya at, bunu buraya at. 2 eksi B bölü 3. Tamam. Tan yalnız, kot yalnız, çarp taraf tarafa. Sol taraf 1 mi geldi? Sağ taraf ne? A eksi 1 çarpı 2 eksi B bölü 3 bitti. Buradan düzenleyeceksin. Hocam bunun sinli koslusu olursa ne yapacaksın? Mesela x eşittir 2 eksi sin alfa, y eşittir 3 artı kos alfa. X ile y arasındaki ilişki nedir diye bir soru sorsa sana, burada da sin'i yalnız bırakacaksın, kosu yalnız bırakacaksın ve sonra karelerini alıp toplayıp kime eşitleyeceksin? 1'e. Yapalım. Şu soruyu ben yazdım şimdi şunu. Sin'i yalnız bıraktım. 2 eksi x. Kosu yalnız bıraktım.
Y eksi 3. Sin kare kos kare toplamı 1. Sen bunu biliyorsun. O yüzden karelerini al ve topla. O zaman sol taraf sin kare kos kare toplamı 1. Bakın sin kos diye bir şey kalmadı. Sağ taraf ne oldu? 2 eksi x'in karesi y eksi 3'ün karesi. Böyle bir soru gelebilir. Dikkat edin. Tanlı kotluysa tanı kotu yalnız bırak çarp. Sinli kosluysa sini kosu yalnız bırak karelerini topla. Hepsi bu. <clears throat> Evet. Geçtik. Evet, 50, 53 bunlar nasıl yapılacak sorular? İçler dışlar yapacağız ve tanjantı bulacağız. Evet, son birkaç sorum ve sonra dersimi bitireceğim. Şimdi 54. soruya baktığım zaman bir ikizkenar dik üçgen var burada. Evet. Oranlar var. DC 1 ise diyor, BD'de bakın 3 birimmiş. Hemen ikizkenar dikse 2'ye böldük. Ne oldu o zaman? Burası 1, şurası 2 oldu. İki eş parçaya böldü. ADB açısına alfa demiş. Yani şuraya bana neyi soruyor? Tanjant alfa. Bakın şimdi ikizkenar diktesiniz ve dik atıyorsunuz. Zaten şura şöyleyse burada da zaten muhteşem üçlü var. Burada 2 olur. Tanjant alfa ne olur? 2 bölü 1'den tabii ki 2 olur. Evet. 57. sorumuz. Bir kare sorusu, oranlar var. DF 2'ymiş. DF neresi? Burası 2. FC'ye de 3 diyorum. K demenize gerek yok bunlar. Oran olduğu için sadeleşir. Bura 5. Karenin bir kenarı 5. Bakın bildiklerimi yazdım. Sonra yapacağım şey alfayı bu çirkin yerden kurtarmak. Bura alfa olsun. Alfaymış. Bura teta olsun. O zaman şurası da alfa mı geldi? Taşıdım ve bitti. Tan alfayı soruyor bakın. Karşısı 3, komşusu 5. Tamam. Geçtik. Evet. Şimdi birim çember. Neyi soruyor bana? D'nin koordinatlarının çarpımı. Güzel. Şurada bir diklik var. Şu mesafe kaç birim? 2. Şurası ne? 1. D'yi soruyor. Şuradan bir dik atayım. Bakın benzerlik kuracağım. Bura alfa ise burası alfa. Bura teta ise burası teta değil mi? Alfa teta 90. Şimdi burası 1 demiştik. Burası 1 birim. Şurası 2 birim. Alfanın karşısı 1, teta'nın karşısı 2 mi? Evet. O zaman alfanın karşısı K, Teta'nın karşısı ne? 2K. Burası da birim çember olduğu için zaten değerini biliyorum 1. Bu kadar. Aslında şura 1'e 2 değil. Aa, 1'e 2, evet 1'e 2. Tamam. O zaman şuraya küçük bir Pisagor yaptık mı soru bitiyor. K kare artı 4K kare 1'miş. 5K kare 1 ise K kare 1 bölü 5. K ne oldu? 1 bölü kök 5. D'nin koordinatları ne? X'i 2K. Yani 2K'ya K değil mi D'nin? O zaman 2 bölü kök 5'e 1 bölü kök 5 fakat x'i eksi y'si artı. Bu kadar. Eksi 2 bölü 5 geliyor. Benzerlikten yaptık velhasıl. Evet. Bakın oran soruları kolay şunlar. Dik üçgen çizeceksin. Buna göre şu değerleri bulacaksın. Dik üçgen çizeceksin. Bölgeye bakacaksın. Evet. 58. soruya bir bakalım. Yine bir kare. EB 1 birim. DE 5 birim. Bu ikizkenar dik aynı zamanda değil mi şurası? Şimdi bak dik atıyorum. 6 ise tamamı 3'e 3 parçalayacak. Buraya 2, buraya 3. Hemen şurası ne? Burası da 3 değil mi? Soru bitti mi? Bitti. 3, 3, 3. 61. 61. soruda çapı gören açımız ne? 90. Evet. Çapı gören açımız 90. Ne görüyoruz burada? 5, 12, 13. Doğru mu? Peki ben az önce dedim ki size genişini soruyor. Bakın tanjant alfayı soruyor. Burada bir diklik falan aramayın. Gerek yok. Neden? Dar açısını bul. Buranın teta de. Tan alfa kime eşittir? Eksi tanjant teta'ya değil mi? Bakın orada zaten tanjantın değerini bulabiliyorsun. 12 bölü 2'den 6 fakat eksi 6. Yani illa sorulan üçgende açıyı oraya bulmaya çalışmayın, taşıyın. Size verilen kurallar var, onları uygulayın. Evet.
Ve arkadaşlar 62. soruyu da çözüyoruz. Sorumuzu, dersimizi bitiriyoruz. Şimdi biraz afilli bir soru. O yüzden çok dikkatli dinleyelim. Şimdi bakın şurada bir alfa var. Tamam. Şurada bir x kenarı var. Şurada bir 1 var. Şurada bir 1 var. Bana neyi soruyor? DC'yi soruyor. Bakın DC. X ve alfa türünden eşitini. Bir sayısal değerini değil. Evet. Şimdi buradaki dikliğin karşısını soruyor. Burada alfa var ama dikliği yok. Bakın. O yüzden ben bir diklik oluşturmaya çalışayım. Hem de bana sorulan üçgende benzerlik olacak şekilde bunu ben yaptım. Burası teta ise şurası da teta. Doğru mu? Bak bunun dikini biliyorsun bir. Zaten sana bu dikin karşısındaki kenarı soruyor. Burada bu büyük üçgendeki teta'nın karşısını biliyorsun bir. Fakat küçükte teta'nın karşısı şuraya h diyeyim. Şurayı bilmiyorsun. Fakat burayı alfa ve x türünden bulabilirsin. Bu HB kenarı alfanın nesi? Karşısı. AB kenarı alfanın nesi? Hipotenüsü. O zaman ne kuracağız? Karşı hip ilişkisi şuradaki üçgende. Kuralım. Karşı hip kimde var? Sinüste. Sinüs alfa ne olacak? HB mesafesi bölü x. Doğru mu? O zaman içler dışlardan HB uzunluğu ne olacak? X çarpı sin alfa. Şurası x çarpı sin alfa. Şimdi soru bitti. Neden? Şu iki üçgende benzerlik kuracağım. Teta'nın karşısı 1. Teta'nın karşısı x sin alfa. 90'ın nereden başladım buradan? 90'ın karşısı ne? CD uzunluğu. 90'ın karşısı ne? 1. Evet. CD mesafesi bunu soruyordu zaten gençler. Şimdi 1 bölü sin alfa ne? Kosekant. Kosekant alfa bölü x'tir cevabı. CD mesafesi için. Evet sevgili gençler. Bir sonraki dersimizde soru çözümümüze devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın lütfen.